Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sahte sipariş hazırlıyorum. Böyle bir küçük var. Küçük minik. Eğer isterseniz üç tane kalemim, iki tane de böyle şey var. Çöpümüz. Böyle birbirine yapışıyor. Burada böyle beyaz bir kolye var. Böyle bir kelebekli siyah şeyim var. Ve yıldızlı böyle mavi ve mor. Bir de yıldızlı. Bir de böyle ben son mavi başlamalı yıldızlı yine şurasında kelebekli olan bir e, şeyim var. Kolyem var. Böyle sahte sipariş ama hiçbirini dışarıdan almadım. Hepsini kendim boncukla yaptım. İki sene önce yapmıştım bu arada. Arkadaşlar bir de böyle bir e, arkadaşlık kolyem var. Şöyle pomponlu çiçekli. Bunu daha süslü kızlara. Bunu ise çiçeklerle ilgili çok süslü olmayan kız arkadaş takıyor. Üçlü de gelecek. Daha devamı gelecek zaten kolyelerim. Kutuda var. Kutumda var da e, şunu çıkarttım arkadaşlar. Ama üç tane tablet kalemim var. Ona göre sipariş edin. İki tanesini de sipariş edebilirsiniz bu toplardan. Yani istemezseniz bile ben size hediye olarak gönderdim. İsteseniz bile herhangi bir fiyat yapmıyorum. Sadece isteyip istemediğinizi soruyorum. Bu da sahte sipariştir. Gerçek sipariş asla ama asla değildir. Yine söylüyorum, sahte sipariştir. Bu sadece gönderme falan yoktur. Yani bunu da sadece YouTube üzerinden yapıyorum. Bilmeyenler için söylüyorum bu arada. Zaten çoğu kişi biliyordur.